Kamuoyunda Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'in ölümüne ilişkin Ümitcan Uygun'un intihara teşvik etme, intihar kararını kuvvetlendirme ve eziyet etme suçlarından yargılanmasına başlandı. Ankara otuz dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya başka bir dosyada tutuklu yargılanan sanık Uygun'la taraf avukatları katıldı. Duruşmayı maktul Esen'in ailesi de takip etti. Sema'ya karşı herhangi bir şiddet uygulamadığını iddia eden Uygun, bir kere videodaki olay yaşandı. Sözlü tartışmalar olmuştur ancak fiziksel bir şiddet uygulamadım. Sema'nın vücudundaki morluklarla bir alakam yoktur. Beraatimi talep ediyorum beyanına yer verdi. Maktulün babası Mehmet Esen, çocuğum ölürken çok mu eziyet çekti? Bunu merak ediyorum. Bizi tehdit ediyor. Korkmuyoruz. Allah benim canımı alana kadar, sonuna kadar şikayetçiyim diye konuştu. İzin verirseniz kızımın bir parçasını getirdim diyerek cebinden beyaz beze sarılı bir şey çıkaran Mehmet Esen'i mahkeme heyet başkanı, burası televizyon programı değil, mahkeme salonu, koy onu cebine diyerek uyardı. Avukat beyanlarının ardından ara kararını açıklayan mahkeme heyeti, Ümitcan Uygun'un on yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki dosyasının dava dosyasına getirilmesi için yazı gönderilmesine karar verirken duruşma yirmi üç Mayıs tarihine ertelendi.